Bugünleri size Lego Land Rover Defender yaptım. Şimdi ise arabamızı tanıtalım bir. Burası arabanın önü. Yani şunu videonun sonlarında göstereceğim. Tekeri de dönüyor. Amortisörü de var. Ee, tekerinin dönmesini göstereyim. Şuradan dönüyor. Evet, şuradan merdiveni var. Parça kalmadı maalesef siyahlardan. Yoksa siyah yapacaktım. Şuralar beyaz kalacak da şunları siyah yapacaktım. Sonra arkadaşlar şöyle de kapanıyor. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle kaldırabiliyoruz, indirebiliyoruz. Sonra burada port bagaj var. Bildiğinize göre videosunu izlediyseniz ise Lego Land Rover Defender Teknik. İzlemeyenler yani Lego'nun sitesinden izi girip izleyebilir. Şurada e, şunu çıkarıyorlar. Ben videonun sonlarına doğru ben bunu çıkaracağım ortasında falan. Şurada kapısı var. Açılıyor da. İçi böyle. Şurada göstergeleri falan var. Şurada el freni ve başka şeyler de var. Koltukları falan. Sonra burada kaportası var. İçinde motor da var. Şuradan teker dönüyor. Şu çarkla. Gördüğünüze göre dönüyor. Tamam, şuraya kapatayım. Şurada bagajı var. Ve arkasını da size göstereyim. Şöyle. Şöyle bir göstereyim. Heh, tamam. Şimdi şunun bagajı şöyle çektiğimizde açılmıyor. Gördüğünüz üzere böyle araba arkaya gitti, öne gidiyor. Şöyle bir döndüreceğiz. Şöyle açılacak. Şurada Defender'in kendi mekanizması da böyle. Yani böyle değil de buna yakın yani. Tekeri şöyle döndürüyorlar, açılıyor. Ben kapatayım. Ama sonra arabanın size söylemiştim. Şunu göstereceğim. Şöyle çıkarılıyor. Sonra ben kamera var, kamera var diye elimde şey yapamıyorum. Heh, tamam, çıktı. Şunu, şu parçaları şunun içine koyuyor. Şöyle. Şunu şuraya. Yanlış koydum. Heh, tamam. Şunu da şuraya. Şöyle kapatıyor. Sonra açıyor şöyle. Böyle takıyor bunu. Buna.
Tamam. Sonra da şuraya takıyor ve çalışıyor. Şimdi size şunu göstereceğimi söyledim. Şimdi şuradan şu. Şunu ben böyle döndürdüğümde bunu çekecek. Şimdi şöyle bir yapayım. Bak uzuyor. Sonra bir dakika, bunu şöyle bir yapayım. Ya bayağı da uzun yapabilirim yani. Şöyle. Uzanıyor. Bayağı da. Tamam. Şimdi şöyle de çekiyor. Heh, tamam. Ya her zaman videoda aksilik buluyor işte beni. Allah Allah. Ne zaman oldu videoda aksilik beni buluyor ya. Heh, şöyle de çekiyor. Gördüğünüz üzere. Bunu en video sonunda ben çekerim kendim. Arabamız böyle. Arkadaşlar bu benim yeni kanalım. Diğer kanalım Pegra B S de var. Diğer kanal. Bunda da aynı. Ee, diğer kanalın hesabında bayağı sorun çıktı arkadaşlar. O yüzden diğer kanalı şey yaptım. Yeni kanal açmaya karar verdim. Şey, e, Minecraft videosu belki gelmedi. Blox Strike videosu gelecek. Lego'dan e, silahlar da gelecek. Arabaya falan yani istediğiniz arabanı yazarsınız alttan. Araba yaparım. E, isterseniz size videonun gelmesini like atın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone de unutmayın.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.